Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar gençler.
Hayırlı akşamlar abi, hoş geldin.
Gecenin sözünü kim söylemek ister?
Abi burada asker var, askere yakışsın. O söylesin.
Tabii askerimize söyletelim.
Vatan bizi, Çumranın Abisi size emanet. Vatan bizi, Çumranın Abisi size emanet.
Tanırım ben o elleri, onlar ki zahirde viran olurlar, viran olurlar. Ardışlı dağları, çamlı belleri, aşanlar şirine hayran olurlar. Bizim memleket, bizim memleket, ah canım cananım. Bizim memleket.